Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere NX'te telafi açma, kapama, telafi verme ve telafi özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi direkt workpiece içerisinden Insert Operation diyerekten hangi operasyonun içerisinde telafi özelliği var? Z level'da var. Şu duvarı işlerken telafili bir şekilde nasıl işlenir veya telafisi nasıl işlenir? Onları bir inceleyelim. Şimdi geldim. İçerisinde bir takımım varmış. OK deyip operasyonuma geçiş yapıyorum. Buradan geldim, işleyeceğim duvar burası. İşte adımları biraz fazla verelim ki telafinin açık olup olmadığını bir görelim. Şurayı da işte atıyorum 5 mm diyelim. Duvarı seçmemle birlikte de bakın standart operasyonum benim oluştu. Şimdi NX'te telafi açabilmeniz için neyi bulmanız lazım? Buradaki CADCAM'ı bulmanız lazım. Şimdi CADCAM içerisinde Cutter Compensation seçeneğimiz var. CADCAM Location None, yani telafi açık değil. Peki telafi açmak istediğinizde ne yapmamız gerekecek? Burada All Finish Passes dediği her pasoda telafi bassın. Final Finish Passes da en son pasoda, mesela resimlere baktığınızda zaten az çok anlaşılıyor. Final Finish Pass kısmında da en son pasoda telafili çalışsın. Diğerlerine standart çalışabilir özelliği mevcut. Şimdi siz eğer All Finish Passes derseniz direkt olarak telafi uygulayabilirsiniz. Şimdi buradaki minimum move ve minimum angle ne diye soruyorlar. Bunlar parçanıza göre değişebilecek seçenekler. Yani burada minimum move değerini kısabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Dediğim gibi parça ebatlarına göre değişir bu. Geldim ben buraya 1 mm diyorum. Minimum angle'da işte 10 derece fazla 5 derece diyorum. Hemen hemen yarı yarıya kıstım. Generate yapmamla birlikte şu an ben telafiyi açtım. Şimdi telafiyi açtım. Bunu nereden anlıyor biliyorum? Bir, buradan. İki, şuralarda bakın girişlerde yuvarlak, çıkışlarda yıldız işareti olur takım yollarında. Burada telafi basacağını söyler. Ve bunu post aldığınızda kontrol üniteleriniz Fanuc Mitsubishi ise eğer G41, G42 basar, G40 basar. Heidenhain kontrol ünitesi ise RL, RR veya R0 gibi kodları görebilirsiniz postların içerisinde. Buraya geldiğimde de şuradaki seçeneklerden biraz bahsedelim. Suppress CADCAM seçeneği de. Bu da şu: vermiş olduğunuz minimum değerin altında da bir alan varsa telafi bassın mı basmasın mı? Bassın derseniz tiki açabiliyorsunuz. Basmasın derseniz de bu şekilde kalabilir. Output plane çıkış düzlemi ayarlanabilir. Yani çok gerekli mi?
Tartışılır. Ekstra olarak da burada Output Contact Tracking Data seçeneği var. Şöyle şimdi Verify yaptığınızda All Passes'tayken ve herhangi hiçbir şey yapmadım burada. Verify yaptığımda standart buraya gelip telafimi uygulayarak kesimini yapacak programı. Ve ben bunu post'ta görebileceğim. G41, G42 basıyorum. Burada bakın NX'te bütün takım yolları kesici ucumuzun merkezinden çıkarak kesim yapar. Aynı şekilde bu telafide de bunu uygulayabilirsiniz. Ekstra olarak şöyle bir özellik daha var. Output Contact Tracking Data. Şimdi resme baktığınızda yine bakın takımın merkezine göre bir takım yolu çıkıyor. Ama bu tiki açarsanız takımın yanına göre kesim yapar ve Verify veya Generate yaptığımda bakın çıkan takım yolu bu şekilde. Direkt takımın merkezinde değil, hemen takımın yanına göre bir telafi uyguluyor. Burada hangisini kullanacağım diye bir şey yok. İkisini de farklı şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz takımın yanına göre hesaplatabilirsiniz. İsterseniz takımın merkezine göre telafi kısmını bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Başka da telafi kısmında anlatacağım veya göstereceğim bir şey yok. Bu arada şöyle bir dipnot daha vereyim. Eğer ki telafili bir şekilde çalışacaksanız burada main kısmında takım oluştururken mutlaka şuradaki CADCAM Register'a da magazindeki takım numaranızı yazıyorsunuz. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.